yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü, Berlin Büyükelçiliği'nde anlamlı bir törenle kutlandı.
yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü, Berlin Büyükelçisi Ahmet Başar Şen'in himayesinde, Büyükelçilik Eğitim Müşavirliği ve Başkonsolosluk Eğitim Ataşeliği'nin müşterek hazırladığı programla, Berlin'deki Türk ve Alman öğretmenler, öğrenciler ile okul yöneticilerinin katıldığı anlamlı bir törenle kutlandı. Büyükelçi Ahmet Başar Şen, Başkonsolos İlker Okan Şanlı, Berlin Büyükelçiliği Eğitim Müşavir Vekili Profesör Erdal Tanas Karagöl, Muavin Konsolos Nait Ayru, Konsolos Mehmet İnanç Arslan ile yaklaşık üç yüz civarında öğretmen, öğrenci ve ailelerinin katıldığı tören, hayatını kaybeden öğretmenler için yapılan saygı duruşu ve hep birlikte okunan İstiklal Marşı ile başladı. Büyükelçi Şen, siz değerli öğretmenlerimizin yetiştirdiği nesiller, yarın ülkemizi şekillendirecek asli unsurlardır. Profesör Doktor Erdal Tanas Karagöl'ün açılış ve selamlama konuşmasını, öğretmenler adına konuşmayı en genç öğretmen Berrin Keçici, günün anlam ve önemini belirten konuşmaları ise Başkonsolos İlker Okan Şanlı yaptı. Büyükelçi Şen, öğretmenliğin kutsal bir meslek olduğunu vurguladığı konuşmasında, siz değerli öğretmenlerimizin yetiştirdiği nesiller, yarın ülkemizi şekillendirecek asli unsurlardır, dedi. Öğretmenlerin faaliyetlerinin ülkenin geleceği için önemli olduğuna işaret eden Büyükelçi Şen, Mustafa Kemal Atatürk'ün ulusları kurtaracak olan yalnız öğretmenlerdir sözüne atıfta bulunarak bu nedenle öğretmenlere büyük sorumluluk düştüğünü vurguladı. Şen, Türkiye'nin çağdaş ve uygar devletler arasında varlığını sürdürmesinin gelecek nesillerin elinde olduğuna dikkati çekerek, geleceğin güvencesi eğitime, eğitim ise öğretmene bağlıdır. Ülkemizin istikbali için üstlenilen kutsal görev nedeniyle şükranlarımı sunuyorum, şeklinde konuştu. Tören daha sonra Berlin Başkonsolosluğu Müzik ve Türk Kültürü Ders Öğretmenleri ile Berlin Türk Musikisi Konservatuvarı sanatçılarından oluşan Karma Koro'nun seslendirdiği müzikle devam etti. Müzik dinletisinden sonra Türk mutfağının güzel yemeklerinin sunulduğu ikrama geçildi.